Audio Jungle.
Dostluğun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şurada bulunan bir camiye gideceğiz. Burada her sene bir kermes yaparlar. Bu kermes nedir arkadaşlar? Yani senede bir kere düzenlenmiş festival gibi bir şey. Ama e, hayır üzerine yapılmış bir şey. Yani orada insanlar kebap yapıyor, yiyecekler e, yapıyor. Çok az bir e, fiyata bunları satıyorlar. Mesela normal bir dönerciye gidersiniz veya bir kebapçıya gidersiniz, beş on euroya bir dürüm yersiniz. Burada üç euroya, dört euroya bir dürüm yiyebiliyorsunuz. Buraya yani hayır üzerine yapılmış. Oradaki e, Kur'an kursunda okuyan çocuklara yardım amaçlı arkadaşlar. Ben de her sene olduğu gibi bu camiye giderim. Her sene benim de çorbada tuzum bulunsun diye gider yardım ederim. Yani benim mesleğim zaten ben e, dönerciyim. Hem dönercilik yaptım hem kebapçıyım. Yani bu gibi işleri de yaptığım için e, daha önce de söylemiştim, bilmiyorum. E, kendi restorantım vardı. Pandemiden dolayı kapatmıştım. Şimdi oraya gidiyorum. Yani e, dediğim gibi benim de çorbada bir tuzum bulunsun. Yardım amaçlı. Bakalım ee, ortam nasıl arkadaşlar. Bir de orada sizlere gösteririm nasıl bir şey olduğunu. Bilmiyorum Türkiye'de bu böyle şeyler yapılıyor mu yapılmıyor mu? Onu da artık sizler yorum kısmına yazarsınız. Ayrıca bugün normal bir gün, yani e, bugün Perşembe arkadaşlar ama her yer kapalı. Yani bu Almanların bir bayramı oluyor. Ee, bu bayramdan dolayı kapalı. Geschäftler, dük, yani dükkanlar falan hep kapalı. Şimdi millet kim bilir, kimisi yüzmeye gitmiştir. Kimisi havuza gitmiştir. Kimisi pikniğe gitmiştir. Yani insanlar eğleniyor. Bugün onların bayramı. O yüzden bugün de o festival düzenlenmiş. Ben de oraya gidiyorum arkadaşlar. Hadi videoma oradan devam edelim.
Bakın su gördüğünüz bina cami arkadaşlar. Yani şu karşıda gördüğünüz, şu gördüğünüz bina cami. Bakın oraya kermis, kermisimiz var diye yazmış. Hoş geldiniz yazıyor. Burası cami. Tabii ki iç taraftan giriş yeri. Bakın buradan giriyorsunuz. Böyle. Şu anda kimse yok. Bakın çocuklar için eğlence yerleri yapmışlar. Gördünüz mü? Şimdi kadınlar var sadece burada. Birazdan millet gelir. Ondan sonra bakarız. Bakın böyle. Şimdi ben size iç tarafı sonra gösteririm. Burası caminin içi arkadaşlar. Size caminin içini bir göstereyim. Bakın. Bakın burası cami arkadaşlar. Burası küçük bir yer. Böyle. Çarşıda var böyle bir yer. Burada da böyle bir yer var. Gördüğünüz gibi küçük bir yer ama güzel bir yer. Buraya insanlar camiye geliyor. Gördüğünüz gibi. Toprağım nasılsın? İyisin.
Allah'a şükür.
Selamünaleyküm.
Ulan oğlum ben gözlükten tanıyamadım seni lan.
<laughs> Allah'ına kurban.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Bak bu da benim toprağım Adanalı.
Nasılsın? Nasılsın kardeş? Selamünaleyküm. Kimle?
Nasılsın toprağım? Selam söyle. Herkese söyle. Adana'ya söyle.
Türk Adana'dan mı?
Herkese söyle.
Ha, önce anam babam orada. Onlara selam olsun. Ondan sonra bütün Adanalılara, Türkiye'ye, efendime söyleyeyim herkese.
Allah'ına kurban adamsın.
Hey maşallah.
Sağ olasın.
Eyvallah.
<laughs> Vallahi geldim böyle bir çekim dedim buraya, hem yardıma, biliyorsun her sene olduğu gibi geliyor zaten.
Güzel. Ya ya ya.
Dedim hem geleyim hem yardım edeyim hem de böyle bir burayı göstereyim dedim.
İyi ettin.
Kendi şeylerimizi gösterelim yani.
Evet.
Bir de burada Almanya'da nasıl oluyor millet merak ediyormuş.
Tabii canım bu burada nasıl?
Ben de dedim tamam geleyim şöyle camileri göstereyim falan.
Evet. İyi ettin be. Vallahi çok güzel. Çek çek buraları.
Buralar yeni yapıldı arkadaşlar. Bunlar Türkiye'den gelme değil mi? Bunlar Türkiye'den gelme.
Evet evet Türkiye'den gelme. He.
Türkiye'den gelme. Bunları bu arkadaşımız da yani gelir her her sene veya her burada bir şey olduğunda yardıma gelir.
Eyvallah.
Ee, Allah rızası için hepimiz böyle bir yardıma geliyoruz, yardım ediyoruz. Gördüğünüz gibi bunların hepsi yeni Türkiye'den geldi. Bu minder minder şu karşıdaki yer böyle. Hep Türkiye'den geldi. Burada yapıldı. Milletlerin, milletin yardımıyla buraya böyle güzel bir dizayn yapıldı. Çok da güzel olmuş. Yapanın eline koluna sağlık.
Eyvallah.
Birazdan iç kısmı da size gösteririm. E, kermes olan yeri arkadaşlar. Oraya da bir, hep birlikte bir bakarız. Bakalım nasıl olacak. Adana'ya bak. Şimdi bunlar terbiyelenecek. Toprağım da böyle zaten Adanaları hazır hale getirmiş. Süper. Şimdi bunları e, terbiyeliyoruz.
yirmi tane ondan tak, ondan sonra yirmi tane öbüründen tak. Ama sen söyleyeceksin hangisi hangisi diye.
Terbiyelemek için şeylerini koyduk.
Ben ne bileyim takılıp gittikten sonra.
Tuzunu, karabiberini falan tozunu attık.
E, o an o ne?
O dana.
O zaman tamam.
Burada da dana kuşbaşı var.
Bana bak.
Orada kuzu kuşbaşı var.
O tepsiye sen sana zahmet.
Dana olması lazım ya.
Hocam bir tak bak şöyle bir çeksin.
Ha, Hayri'yi de çek Hayri'yi.
Hocam, hocam takıyor böyle çok güzel.
Ya bırakın.
Allah'ına kurban var ya, süper.
Buraya bir kasa getirdi hani şey, o da kayboldu. O nereye gitti?
Gördünüz mü? Çok güzel. Canavar gibi hepsi. Şunlara bakar mısınız?
Tornadan çıkmış gibi.
Eline sağlık hocam, süper.
Afiyet olsun, afiyet.
Vallahi süper. Hayri hocam da burada Hayri, Hayri hocam da burada kuşbaşı yapıyor.
Hayri, Hayri'yi de çek, tanınır sonra tanınır.
Taktıkları orada birkaç tane var bakın. Çok güzel. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.
Kolaysa başına gel.
Amin. <laughs> Arkadaşımız da buranın baş direği arkadaşlar. Geldi bize yardım etmeye. Ne diyeceğim bakayım?
Meydancı, meydancı.
İsmin ne?
Ben ismi Ömer Baş.
Yancı mı?
Meydancı, meydancı.
Me, ben ismi Ömer Baş. Şu an e, Kayseri'de oturuyorum. Benim memleket Kastamonu, Kastamonu e, Taşköprü olan kebapta meşhur.
Heh. Sen burada mı doğdun büyüdün?
Burada doğdum, evet.
Ha, çok güzel.
Em, Emrah abi. Şu an e, kermemiz var.
Aferin.
Bak dört gün kermes var.
Allah'ına kurban. Heh.
Zaman da hızlı geçecek.
Böyle güzel kermisimiz var. Böyle etleri yapıyorlar.
Ömer herkes davetlidir diyor.
Bak Timuçin abi de iyi insan. Herkes iyi insan.
<laughs> Eyvallah.
Heh, Allah'ına güven, eyvallah.
Herkes cennetlik. Bak Hayri amca da cennetlik. O bana takılıyor öyle. Biliyorum.
<laughs> Tak, kızdırıyor mu seni?
Yok ben ona diyorum maske çıkart diyorum ama boş ver. Şimdi pandemi bitmedi yoksa yine geçerse adama artık
<laughs> Niye geçirdin mi daha önce?
geçen sene getirmiş işte. O dördüncü ayda.
Ha. Ama sen geçirmedin dost.
Ya ben ge ge geçen hafta getirdim.
<laughs> Senden bulaşmadı.
Ya, bak burada Murat abi var şu an.
<laughs> Ha, geldi Murat abi başlıyor. O da bizim e, dönercimiz.
Dönerci ben değilim.
Başkanımızdı, başkan.
Kim?
Dönerci Doğan abiyle Osman abi.
Doğan abi baksana burada tembel tembel oturuyor.
İkisi değişiyor.
Ben ne diyeyim, ben kahve içiyorum ya.
Kahveci.
Dönerci Osman.
<laughs> Kebabı kim yapıyor?
Böyle kim kebap.
Kebaba a, a,
Kebabı İbrahim yapıyor.
İbrahim ha.
Kebap sana bakıyor kebap.
Sarıkaya.
Ya beni mi görecek Allah'ını? <laughs>
Vallahi kardeş eli, eli yatkın adamlar lazım bize.
YouTube YouTube'da bayağı iyiymiş. YouTube'da iyi. Ben evden hep ya.
Tamam.
Buradan Erkan Davut'a selamlar. Belki Erkan Davut'u beni izle.
Tamam canım.
Evet arkadaşlar, şimdi içeri şu girişte bir çekim size bir görün. Burada her sene oluyor böyle. Bu da camimizin başkanı oluyor. Hocam burada seneden seneye yapıyoruz değil mi?
Evet.
Seneden seneye bu yap.
Normalde bir iki kere yapıyoruz.
Evet.
Normalde iki kere yapıyoruz ama koronadan dolayı bayağıdan beri yapamamıştık.
Gidiyor gidiyor.
Hasret gideriyoruz şimdi.
Normalde seneden seneye yani bu üç üç yıl bu üç yıldır yaptık mı korona oldu olalı hocam?
Her sene iki kere. Bu türlü yapmadık.
Yapmadık değil mi? Şimdi daha yeni yeni sakinleşti, başladık.
Yapamadık. Evet, aynen öyle.
Duyduğunuz gibi arkadaşlar camimizin başkanı da söyledi. Ee, koronadan dolayı üç sene boyunca hiç böyle e, bir e, düzenleme yapılmadı. Şimdi e, güzel böyle festival yapılıyor. İşte insanlar geliyor ucuz bir şekilde. Gördüğünüz gibi etleri de gösterdim. Yemeğini yiyor, alıyorlar. Bakın şurası bilet yeri. Buradan bilet alıyorsunuz. Bilet yeri. Ondan sonra buradan alıyorsunuz. Buraya doğru geliyorsunuz. Burada da arkadaşlarımız var bizim. Hepsi. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Elhamdülillah.
Süper. Bayağı yoğunsunuz. Sıcak. Güzel.
Netflix.
YouTube.
YouTube.
Hı. Böyle gördüğünüz gibi burada Adana yapılıyor. Burada balık yapılıyor. Balık burada mı yapılıyor?
Balık orada değil, balık orada yapılıyor.
Balık orada yapılıyor. Burada ne yapılıyor hocam?
Pirzola.
Ama şu an daha bir şey yok. Birazdan çek.
Daha demin
Burada da yapılıyor. Birazdan yine çekeriz. Şöyle bir göstereyim dedim önce herkese. Bak burada da döner. Dönerde kim duruyor adam?
dönerde Osman abi duruyor.
Osman abi duruyor. Bakın döneri de çekelim.
Ahmet abiden Osman abi. Ahmet abi bir selam ver.
Allah'ına kurban Ahmet abi.
Merhaba.
Nasılsın Ahmet abi, iyisin?
Hamdolsun. Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olasın. Bakın.
Döner çok güzel döner.
Bu e, ne döneri abi?
Yaprak.
E, şey değil mi? Et döneri değil mi?
Yaprak.
Yaprak döner.
Et, et, et.
Et yaprak döneri arkadaşlar. Kaç alıyorlardı bunun bir tanesini normalde? üç euroya mı dört euroya mı alıyorlar?
Döneri mi? Döner beş euro.
Ya döneri yani. beş euroya değil mi?
beş euro. Hepsi beş. Hani döner standtakiler hepsi.
Evet arkadaşlar, eskiden normalde zaten böyle bu döner zaten beş euroydu. Eskiden de olduğu gibi beş euroydu. Şu an zaten e, pahalılıkta bu pahalılıkta yine beş euroya aynı şekilde hiçbir yükselme olmadan satmaya devam ediyor arkadaşlar.
Yine
Çok güzel yani, hayır niyetine bunlar.
burada da
Ne var oğlum burada?
Arbeit K F C'de yapıyorlar ya.
Burada ne oluyor?
K F C'nin ciğer değil,
Ha, ciğer mi?
Tavuk
tavuk.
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 nugget. Bu daha önce
Ha, tavuk nuggets değil mi?
Tavuk nuggets değil de şey, crispy chicken diyorlar.
denenmemiş burada.
Ha, crispy chicken yapılıyor.
Crispy.
Tavuktan böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaş bunları veriyor.
Tavuktan tavuk göğsünden. Soslar da var burada. Salatası.
Ve sosları.
Bu da bir acı biber, jalapeno.
Acı. Jalapenosları.
Yes.
Vallahi güzel, çok süper.
Bayağı güzel,
Dürüm arası.
Evet, elinize sağlık, süper vallahi.
denemelerini tavsiye ederim.
Burada da künefeler.
Burada da hazır
Bu Hatay künefesi.
Burada Zeynel abimiz.
künefeleri yapıyor, süper.
Evet.
Zeynel abimiz de.
Zeynel abi de.
Bunu bir ben yaparım, yine ben yaparım.
Eline sağlık Zeynel abim. Çok güzel gözüküyorlar. Vallahi bomba gibi. Bakar mısınız?
Bu kimindi? Bunu Burak abine ver abi.
Bak.
Zeynel abiyle röportaj yap.
He.
Eline dikkat et.
Diyeceğim, diyeceğim bir şey var mı Zeynel abi? Söyle.
Diyeceğim bir şey yok. Herkesi bekliyorum.
Çıkın çıkın gelin diyor.
Allah'ına kurban. Hı. Gelin arkadaşlar. Burası hayır yeri. Hiç. Ben YouTube'dayım. Sağ olun. Böyle.
Çekiyorsun. Daha başka?
Buralar böyle gördüğünüz gibi oturacak yerler var. Dediğim gibi arkadaşlar her sene boyunca bu oluyor. Yalnız bu pandemiden dolayı üç sene ara verilmişti. Şimdi sezon açıldı. Öyle değil mi? Bu kadar size gösterdim. Görün Almanya'da nasıl oluyor. O yüzden bunları sizler için çekmek istedim. Her sene yaptığımız bir festi-, festival burası. Hayır niyetine.
Burada arkadaşımız var.
Sağ olun. Bakın drone da burada var. Şu an arkadaş drone'asını uçuruyor. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Yukarıdan da çekim yapılıyor. <laughs>
Bekliyorsa gelin.
Biz buradayız diyor.
<laughs> Evet.
Koca oğlan. <laughs> Kermes, kermesimize hoş geldiniz yazısı.
Araba geliyor.
Türk bayrağımız, Alman bayrağı. Yani Almanlar da geliyor arkadaşlar buraya ziyarete geliyorlar. Ee, onlar da bu festivalden yararlanıyor. Fiyatlarımız gerçekten çok ucuz. Herkesi buraya bekleriz yani. Eğer Almanya'ya gelirseniz, böyle camilere uğrarsanız, e, her sene yapılan festival zamanına denk gelirseniz süper, eğlenceli, güzel yemekler de yiyebilirsiniz. Şimdiden kalın sağlıcakla arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.